Mustafa Sapmaz, yedek oyuncular yavaş yavaş yedek kulübelerine doğru geldiler. Mücadeleyi Yaşar Kemal Uğurlu yönetecek. Erdinç Sezer Tam, Serkan Çimen yardımcıları. Sarper Barış Saka karşılaşmanın dördüncü hakemi. İşte muhteşem ambiyans, işte muhteşem taraftar topluluğu, işte bir futbol şehri, bir futbol kenti Eskişehir. Böylesine bir destekle oyun alanına geliyor. Gerçekten de gerek Süper Lig'de gerek Spor Toto 1. Lig'de böylesine şehirde sahip çıkılan takımlarımız maalesef ki çok az. Maalesef ki çok az. Çünkü gittiğimiz statlarda bomboş tribünlerle karşılaşıyoruz. Ama Adana'ya gittiğimizde Demirspor taraftarı, Ankara'ya gittiğimizde Ankaragücü taraftarı, Eskişehir'e geldiğimizde Eskişehirspor taraftarı. Bunlar gerçekten de Süper Lig'de olması gereken, Süper Lig'de takımlarını desteklemeleri gereken taraftar gruplarından birkaç tanesi diyelim. Unuttuğumuz varsa da canlı yayında özür dileyelim.
Evet, yani taraftar Eskişehirspor taraftarı için değil, onlar her zaman için destek verdiler. Bir alt lige düştükleri zaman Süper Lig'den daha fazla destek verdiler. Samsunspor küme düşmeye oynarken yine aynı desteği deplasmanda taraftarıyla veriyor. Yayının başında da söylediğim gibi aslında Türkiye'de futbolun sevildiğini görmek için bugün bu stat'taki taraftarlara, her iki takım taraftarına bakmak lazım. Ve o taraftarların isteklerine ve potansiyellerine uygun takımlar yaratmak lazım.